Herkese merhabalar. Bugünkü videomda petibör bisküviden harf pasta nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle bir çırpma kabına 2 adet krem şanti ve 2 su bardağı sütü ekleyelim ve mikser yardımıyla çırpalım. İyice şekil almasını sağlamak için 10 dakika kadar buzdolabında beklettikten sonra sıkma torbasına krem şantiyi dolduralım. Bisküvileri süt ile ıslattıktan sonra bir borcama veya başka bir tepsiye istediğiniz şekilde harf işaretini verebilirsiniz. Ben E harfini yapmayı tercih ettim bu seferlik. Yapacağınız harfi önceden belirleyip bir ön prova yapabilirsiniz. Bu sayede bisküviyi ıslattıktan sonra zorlanmazsınız. Bisküvi dizilme işlemi bittikten sonra üzerine krem şantiyi bu şekilde sıkalım. Üzerine tekrar bisküvileri ıslatıp dizelim. Bu şekilde 3 kat yaptım ben. Daha fazla veya daha az da yapabilirsiniz. Yeniden krem şanti ile üzerinden gidelim. Son katın bisküvilerini de dizdikten sonra krem şantiyi üzerine sıkmaya devam edelim. Süsleme kısmına artık geçebilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde top çikolatalar ve gül gofret kullandım.
Pastayı süsleme işlemi bittikten sonra yaklaşık 3-4 saat buzdolabında beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.